Her şey yolunda. Peki neden içini bir boşluk kaplıyor? Sabah kalkarsın, işine gidersin, insanlarla konuşursun, plan yaparsın ve hayatın akar gider. Ama bazen sebepsiz bir ağırlık çöker. Bütün bunların anlamı ne? Heidegger buna varoluş kaygısı der. Çünkü insan sadece yaşayan bir organizma değildir. Dasein, yani varoluşun farkında olan bir varlık. Biliriz ki bir gün öleceğiz ve her şey bitecek. Ve bu bilgi içimizi ürperten o kaygıyı yaratır. Çoğu zaman kaçmaya çalışırız. İş, eğlence, tüketim, sosyal medya. Ama ne kadar kaçarsak kaygı o kadar derinde büyür. Heidegger der ki varoluş kaygısı kötü değildir. Aksine sana hayatının özünü hatırlatır. Çünkü bu kaygı sayesinde gerçekten kendi seçimlerini yaparsın. Kendi anlamını kurarsın. Modern dünya sürekli dikkatini dağıtıyor, kaygıdan uzak tutuyor. Ama bu huzur değil, sadece ertelenmiş bir yüzleşme. Heidegger bize şöyle sorar. Gerçekten yaşıyor musun? Yoksa sadece meşgul mü görünüyorsun? Kaygı kapıyı çalıyor. Açacak mısın?